Sebahat Bektaş Osmanoviç. Eşim Gurmar seti kullanıyor. 3 aydır insülin kullanmıyor. İnsülini bırakmış Gurmar'la. İnsülin vurulan adam insülini bırakmış. Gurmar seti kullanmış. 3 aydır diyor. Artık insülin kullanmıyor. Buyurun. Var mı bunu benden başka Türkiye'de değil dünyada başaracak bir adam? Buyursun. İnsülin vurulan bir kişi insülinden biri kurtarsın. Hadi. Kim yapmış bugün? Bunu kim başarmış? İnsülin vurulan kişi insülinden kim kurtarmış şimdiye kadar? Buyursun. Desin ki falan yaptı. Sebahat Bektaş Osmanoviç. Şimdi vatandaş Kadıköy'de Fenerbahçe Kulübü üyelerinin bir derneği falan var işte orada görevli. Şekeri yükselmiş 400'lerden aşağı hap kullanmasına rağmen düşmüyor. Beni aradı, dedi ki ya doktor artık insüline başlayacağım dedi ama insüline başlamak istemiyorum. Bana yardım ederiz inşallah. Geldi Mehmet Bey. Anlattık anlattık. Ürünleri aldık gitti. Deneyim dedi. Artık çaresiz mecbur deneyeceğim. 2 ay, 3 ay deneyim dedi. 2 ay sonra şekeri normal. Dedi ki ya şekerim normal. Normale döndü. İyi, daha ne istiyorsun? Dedi ki seni ziyarete geleceğim. İyi geldi buyurdum. Bana gelmeden önce karşıda dondurmacıya gitmiş. Yarım kilo dondurma yemiş. Yarım kilo. Hemen eczaneye gitmiş, şekerini ölçtürmüş, hiçbir şey yok. Vallahi muhteşem bir insansın sen dedi ya. Allah senden razı olsun. İnsüline başlayacağım neredeyse dedi. Ne muazzam bir ürün dedi. Şimdi bu Bulgaristan Türk'ü. Bulgaristan'a, Romanya'ya, Fenerbahçe kulübüne, oradaki arkadaşlarına, herkese bizim ürünleri tanıtımını yapıyor, satışını yapıyor. Gönüllü.